Yine bir telaş hali, yine koşu hali.
Koşu tabii. doksanlar çocuğuyuz biz. doksanlardan kim koşuyordu hatırlar mısın? Mirkelam.
Mirkelam deyince ne geliyor aklıma biliyorsun?
Ne geliyor?
Çok alakasız diyeceksin belki.
<laughs> Neymiş ki?
<laughs> Mirkelam benim aklıma şey, Leos Carax'ın bir filmini getiriyor.
Hangi filmi?
Mauvais Sang.
Evet, çok güzel film. Ama neden? Ne alaka?
Türkçesini söyleyeyim, Kötü Kan. Mirkelam'ın meşhur doksanlarda koştuğu klibi Leos Carax'ın Mauvais Sang, Kötü Kan filminden tırnak içinde esinlendiği söylenir.
Ha. Mirkelam'ın bundan haberi var mı?
Ama Mirkelam'ın haberi olmayabilir.
O sahneyi hatırlıyorum. Hakikaten güzel bir sahneydi.
E, radyoda David Bowie'nin Modern Love parçası çalmasıyla beraber biliyorsun karakterimiz Alex koşmaya başlar. Ha, koşarken de arada bir karnını yumruklar.
Get things done.
Hakikaten ha. Koşarken karnını yumrukluyor. Koşarken niye karnını yumrukluyor ki?
Ya herhalde modern aşk karın ağrısından başka bir şey değil demek istiyor.
<laughs> Haklı olabilir. <laughs> Ama eğer konumuza gelirsek burada hoşgörünün, birlikteliğin ve zenginliğin ne kadar güzel bir şey olduğunu anlatacağım bugün.
Allah Allah, acaba ne anlatacaksın?
Biraz Ramazan programı sunuyor gibi gözüküyorum biliyorum ama vallahi öyle bir şey değil. Burası beni oldum olası heyecanlandırdı. Anlatalım, sizi de biraz heyecanlandırsın istedim. Nasıl anlatsam? Balat'ta, nefis Haliç Nehri'nin kıyısında, ülkede tek, dünyada sayılı. İşte o Sveti Stefan Kilisesi, namı diğer Demir Kilise. İstanbul'da gökdelenlerden çok daha önce göğe doğru uzanan bu yapı Haliç Köprüsü'nden girip nehir boyu ilerlerken hemen göze çarpıyor. Arkası köklü tarihiyle Balat. İleride Eyüp. Manzarası ise Kasımpaşa ve Sütlüce. Denizden ulaşım için de Fener İskelesi var bu tarafta. Bir de sahildeki balıkçı kayıkları. Burası aslında yüz yirmi yıl önce Ortodoks Bulgarlar tarafından inşa edildi. Ama uzunca bir restorasyondan sonra yakın zamanda yeniden açıldı. Sveti Stefan Kilisesi deyince heyecanlanmayacak Bulgar yok gibidir. Bulgaristan kökenli ya da kendini Bulgar hisseden herkes için gurur ve güven meselesidir aslında. Çünkü onlar açısından çok şanlı bir hikayesi var. Neden demir kilise? Gerçekten demirden mi yapıldı? Nereleri demirden yapıldı? Nasıl yani demirden yapıldı? Rivayete göre on dokuzuncu yüzyılda İstanbul'da yaşayan Bulgarlar Fener Rum Patrikhanesi'nden ayrılıp bağımsız bir kilise kurmak istiyorlar. Zamanın padişahı Sultan Abdülaziz ise istemiyor. Direkt reddetmek yerine de tamam yapın ama üç ayda bitsin diyor.
Üç ayda kilise mi olur ya?
<laughs> Tabii canım, o dönemde üç ayda bitmesi imkansız. Rivayet bu ya. Bunun üzerine Bulgarlar kiliseyi Viyana'da demirden döktürüp denizden taşıyarak Haliç kıyısına üç ay içinde kuruyorlar. Sultan Abdülaziz de artık böyle söylemiş, ne desin? Verdiği sözü tutmak zorunda kalıyor.
Bu tabii hiçbir kanıtı olmayan fantastik hikaye. Rivayet. Malum yani o sürede böyle bir inşaatın olması <laughs> mümkün değil. İşin aslı aslında o dönemde İstanbul'daki Ortodoks kiliselerinde Rumca ayini yapılıyor. Bulgarlarsa kendi dillerinde ibadet yapabilmek için bağımsız bir kilise kurmak istiyorlar. Patrikhane buna karşı çıkıyor.
on dokuzuncu yüzyıl Panislavizm dönemi.
Tabii. Yani Slav kavimlerinin kardeş ya da yakın olma hareketi de denebilir. Rus milliyetçiliği de denebilir. O zamanlar çok genç olan Bulgar devleti Rusya'nın bu gücünü de arkasına alıp hafiften araya adam sokma diyebileceğimiz şekilde o dönemde milletvekili olan Stefan Bogoridi ile, ki kendisi Bulgar cemaatinin önde gelen isimlerinden. Hatta Prens Stefan iki diye de bilinir. Kilise iznini alıyorlar. Hem de bin sekiz yüz kırk dokuzda Stefan Bey içinde ahşap binanın da olduğu kendi evinin arazisini hibe ediyor ve buyurun kiliseyi buraya yapın diyor. Bulgarların da gönüllü yardımlarıyla burası bir kilise haline getiriliyor ve o kilise tam şuradaki alanda kendini gösteriyor. Ve kilise Sveti yani Aziz Stefan adını alıyor.
İlk kilise ahşaptan mı yapılmış dedi.
Evet, çünkü bu ilk yapılışı. Çok önemli buranın kuruluşu. bin sekiz yüz ellide karşısına Bulgar metohluğu açılıyor. Metohluk da şu demek. Böylece her şey tamam olunca da artık Bulgarlar Fener Rum Patrikhanesi'nden ayrılmak istediklerini söylüyorlar. Ve Fener Rum Patriğini dini önderleri olarak kabul etmeyeceklerini açıklıyorlar. Bulgarların Osmanlı İmparatorluğu sınırları içerisinde ilk defa farklı bir dini cemaat olarak tanınması yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz yetmiş ve bunun fermanı da burada okunuyor. Bunun üzerine yetmiş ikide Fener Rum Patriği Bulgarları kiliseden aforoz ediyor. Ve artık Bulgarlar ahşap kilisenin yerine gösterişli kendi kiliselerini yapmak için Osmanlı'dan izin alıyorlar. Bu yeni kilisenin inşası da yarışmayla oluyor. Aslında Gustav Eiffel'den isteniyor ama o sıralar o Eyfel Kulesi'ni yapmakla meşgul olduğu için.
Yarışmayı Ermeni mimar Hovsep Aznavur kazanıyor. Kilisenin yapımı bir buçuk yıl sürüyor. Yapı ilk olarak ihaleye alan Avusturyalı firma Wagner'in Avusturya'daki fabrikasının bahçesine kuruluyor. beş yüz ton ağırlığında olan bu demir kilisenin malzemeleri de ufak ufak parçalarla deniz yoluyla buraya getiriliyor. Yerine monte ediliyor. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında da büyük bir törenle açılışı yapılıyor. O esnada da kırk beş yıl boyunca Patrikhane'den aforoz edilmiş olan kilise sonunda bin dokuz yüz kırk beşte Patrikhane tarafından tekrar tanınıyor. Bütün dış cephesi, yan duvarları, içi, merdivenleri, kabartmaları, çan kulesi neredeyse her yeri demirden.
Demir Kilise adı.
O yüzden adı Demir Kilise. Şahane süslemeleriyle de neogotik ve neobarok stilde inşa edilen kilisenin sadece ikonastas yani ikona duvarı ahşaptan yapılmış ve altın kaplı. Modern Rönesans stilinde yapılmış olan ahşap ikonastas bir mükemmellik ve zarafet örneği. Kilisenin ikonalarını ressam Lebedev resmetmiş. Hayırseverler tarafından bağışlanmış olan kilise eşyaları ve ikonaların tarihsel önemi çok büyük. Günümüzde Demir Kilise, Sveti Stefan, Bulgar dini inanışının en büyük sembollerinden biri olmaya devam ediyor. Mihrabı Haliç'e dönük, Çan Kulesi giriş kapısının üzerinde ve kırk metre yükseklikte. Çan Kulesi'nin en büyüğü dört yüz kilo ağırlığında olan altı adet çan Rusya'da dökülmüş, şu an kullanılıyorlar. Bunu Haliç kenarına sabitleyebilmek için de şöyle bir yöntem bulunmuş. Lübnan sediri denen bir ağaç. Bu ağaç suyun altında yaşıyor. Onlardan üç yüz yirmi beş tane kazık yapılmış ve denizin dibine çakılmış. Komple demirden oluşan kilise de bu kazıkların üzerine monte edilmiş. Tabii ne olursa olsun denizin üzerinde ya sonuçta. Zamanla oksitlenme oluyor, yani aşınma oluyor demirlerde. Korozyon oluşuyor ve demirler erimeye başlıyor. E bir de şey var, önceden önünde şu yol yokmuş. Bu yol yapılınca da o ağaçların su alması engelleniyor. Yine karayollarına geldi mi mevzu? Suyla yaşayan ağaçlar su alamayınca bu sefer zeminde çamur olmaya başlıyor. Bu çamur da toprak kaymasına sebep oluyor. Böylece kilise yavaş yavaş Haliç'e doğru geliyor. Böyle olunca da durum kilisenin çevresine iki bin altıda üç yüz otuz tane beton kazık çakılarak sağlamlaştırılıyor. Kayması engelleniyor. Aslında dünyada başka demir kiliseler de var. Mesela Tayland'da kocaman bir tane varmış. Ama bu içlerindeki en güzellerinden bir tanesi. Bizim ülkemizde de tek.
Çok fazla da yokmuş zaten.
Aynen az. Bizim kültürde şey var ya, hani kutsal yapılan kutsal kalır. Kutsala her zaman bir saygı vardır. Zaten çektiğimiz programlarda da genelde onları gösteriyoruz. Hani bazen inanç değişir, ihtiyaç değişir, dönüşür. Bazen böyle yapıldığı gibi yaşamaya, kullanılmaya devam eder. Ama yine de ne olursa olsun bizde kutsallara saygı esastır. Ya tabii şey de var, hani çok büyük hatalar, cehalet müdahaleleri, holiganlıklar bunlar da oluyor, oldu zaman zaman. Ama yine de ne olursa olsun bu bizim özümüzdeki hoşgörü, anlayış ve sevgiyi değiştirmeye yetecek güç olamadı. Mesela bak burası da Bulgarların ricasıyla on on iki yıl önce bir restorasyona giriyor. Ama işte onu söylemeye çalışıyorum. En ince detayına kadar elden geçirilip burası restore ediliyor.
Küçük parçalar sökülüyor, tamir ediliyor, tekrar yerine yerleştiriliyor. İnanılmaz özenle. Böylece kilise yüz yıl daha dayanabilecek hale getiriliyor. iki bin on sekizde açılışı yapılıyor buranın o restorasyondan sonra. Bulgar Başbakanı Borisov da katılıyor buna. O açılışta mesela Bulgar Vakfı'nın başkanı Liaze diyor ki bu kadar büyük bir çalışma olacağını biz de beklemiyorduk. Biz de bu bahaneyle Cem bari Aslımıza teşekkür edelim.
Aslımıza derken ne demek istiyorsun?
Yani dile, dine, ırka, cinsiyete hepsine hoşgörüyle bakan ve her özel seçime kabulü esas alan kendi kültürümüzün özüne.
Vay vay, konu nereden nereye geldi?
Hakikaten ha, Mirkelam'dan girdik, Carax dedik, Demir Kilise'yle bitirdik. Tat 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 tat.
Aa.